Merhaba herkese, ben Selim Öztürk. Bu videomuzda ses teknolojilerini ve elbette kablosuz kulaklıkların geldiği son noktayı konuşacağız. Dynaudio ortaklığında geliştirilen yeni kablosuz kulaklık modeli Oppo Enco X iki karşınızda. Güçlü ekosistemiyle Türkiye'de yediden yetmişe geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşan Oppo, bu kez yeni bir kablosuz kulaklık modeliyle raflardaki yerini aldı. Kablosuz kulaklık arayanlar için premium seviyede bir çözüm olarak karşımıza çıkan Enco X iki, kullanıcıların yoğun ilgi gösterdiği Enco X'in ardından gelen geliştirilmiş yeni bir model olarak karşımıza geliyor. Enco X iki şık bir kutuda geliyor. Kutu içeriğinde kablosuz kulaklığımızla birlikte şarj kablomuz ve kulaklık uçları yer alıyor. Bu uçlar şeker kutusundaymış gibi güzelce istiflenmiş. Kulak yapısı kişiden kişiye farklılık gösterebildiğinden Enco X ikinin kutu içeriğinde farklı kulak uçlarının bulunması önemli. Böylece kulağınıza en uygun kulak ucunu takarak yeni Enco X'i gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayabilirsiniz. Yeni Enco X hem pasif hem de aktif gürültü olarak gürültüyü engelleyebiliyor. Aktif gürültü özelliğine ilerleyen dakikalarda ayrıca değineceğiz ama pasif olarak da gürültüyü engellemede başarılı bir kulaklık olduğunu da söylemem gerek. Yani gürültü engelleme özelliğini kullanıyor olmasanız da kulaklıklar yapısı itibariyle kulağa tam oturuyor ve bu silikon uçların sağladığı izolasyon sayesinde gürültünün kulağınıza gelmesi büyük ölçüde engellenebiliyor. Kulaklığı telefonunuzla eşleştirmek oldukça basit bir işlem. Bluetooth beş nokta iki ile cihaza hızlıca bağlanabiliyor. İsterseniz iki kulaklıkla ayrı ayrı bağlantı yapabilmenize de imkan veriyor. Kulaklığı eşleştirmek ve detaylı ayarlarına ulaşmak için de ayarlar Bluetooth yolunu izlemeniz yeterli. Hızlıca eşleştirme yaptıktan sonra kulaklığınıza ismine dokunarak detaylı ayarları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu bölümden kulaklığınızın kalan batarya ömrünü öğrenebilir, gürültü engelleme ayarlarına ulaşabilir, kulaklık uyum testi yapabilir, güncellemeleri de yine bu ayar üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz kulaklığınızı iki ayrı cihaza aynı anda bağlayabiliyorsunuz. Bunun için de iki cihaz bağlantısı ayarını aktif hale getirmemiz gerekiyor. Ayarlar kısmını şimdilik bir yana bırakıyorum ve yeni Enco X'in ses teknolojisine geliyorum. Enco X ikide sadece Oppo'nun değil, Danimarka merkezli Hi-Fi markası Dynaudio'nun da imzası var ve bu dev işbirliğinin yeni ürünü diyebiliriz. Bu ikili daha önce yine bu ekranlarda sizlerle paylaştığımız Enco X'in ilk modelini de birlikte ortaya çıkarmış ve büyük ilgi görmüştü. Dynaudio'nun baş akustik uzmanları ve Oppo'nun kendi akustik ekibinin Avrupa'nın en büyük akustik laboratuvarında yaptıkları yoğun araştırmalar, testler ve akortlar Enco X ikinin birinci sınıf ses kalitesini ortaya çıkarıyor. Yeni Enco X, süper dinamik dengeli gelişmiş motorunun sağladığı akustik sistemle donatılmış. Hi-Fi benzeri sesler için geliştirilen bu özel yapı sayesinde kullanıcının dinleme keyfini arttıran pürüzsüz ve doğal bir ses ortaya çıkıyor. Önceki modelle kıyasladığımızda gerçekçi ve yüksek kaliteli bir dinleme deneyimi için anlık geçiş tepkileri veren ve süper düşük bozulmalar sağlayan L C P diyaframı ile birlikte de yüzde otuz bir oranında daha hafif.
Kulaklıklarda düşük gecikmeli yüksek çözünürlüklü ses kodeği de bulunuyor. Ultra geniş frekansa sahip aktif gürültü engelleme yani A N C çözümü de bu kulaklığın güçlü yanlarından sadece biri. Yaklaşık bir haftadır kullandığım Enco X ikinin gürültü engelleme performansı oldukça iyi ve sesleri bozulmadan dengeleyebilirken ayrıca amiral gemisi kalitesinde ses sunması da ürünü farklılaştıran çarpıcı bir özellik. Ürün tizler noktasında da başarılı. Oppo imzalı düz diyafram yapı bu modelde de korunmuş ve Oppo'nun mutlak merkezi dörtlü mıknatıslı düzlemsel tweeter adını verdiği özel bir sistemiyle donatılmış. Yine önceki modele göre önemli farklar da söz konusu. Tweeter önceki nesile kıyaslandığında kulaklıklarda kırk kilohertz'e kadar ulaşabilen yüzde yüz daha geniş bir frekans aralığı sağlıyor. Bununla birlikte daha net ve etkili ses için daha yüksek çözünürlüklü bir tiz performans da sağlanabiliyor. Bu kulaklıkta aynı zamanda iki yıllık bir çalışmanın ürünü olan Oppo imzalı Golden Sound özelliği de var. Bu özellik kullanıcıların işitme seviyelerini, kulak kanalı yapısıyla ilgili bilgileri ve kişiselleştirilmiş dinleme tercihlerini tek yerde topluyor. Bu akıllı algoritma sayesinde sadece beş dakikalık bir test yeterli oluyor ve kullanıcının kulak kanalının modeli belirleniyor. Bu kadar detaylı bir şekilde kişiselleştirilebilmesi sayesinde de yeni Enco X'in kayıt stüdyolarına yakın hassasiyette ses sunması da mümkün oluyor. Aktif gürültü engelleme özelliği ilgili de biraz daha detay vermek istiyorum. Bugün piyasada olan pek çok kulaklığın bu özellikle geldiğini biliyoruz. Ancak gerçekten kaçı bu işi hakkıyla yapıyor? İşte Enco X ikinin bu konuda üstün bir performansı var. Kulaklıkta aktif gürültü engellemeyi destekleyen üç çekirdekli bir çip mevcut. kırk beş desibele kadar ulaşabilen A N C derinliği ve dört bin hertz'e kadar genişleyebilen aktif gürültü engelleme frekans aralığı ile dış sesleri istenmeyen durumlarda kolay ve etkili bir şekilde engelleyebiliyor. Kulaklığın üçlü mikrofon sisteminin en gelişmiş yanı da sesi kemikten ileten mikrofon özelliği sunuyor olması. Peki bu ne demek? Mikrofon kullanıcının sesini anlamak ve aramaları da geliştirmek için sesi kafatası kemiğinden ileten bir yapay zeka destekli özel algoritma kullanıyor. Bunun sonucunda da aramalarda kullanıcının sesi hemen her koşulda net olarak duyulabiliyor. Tabii iş bununla da bitmiyor. Bir de A N C'yi daha da ileri bir noktaya taşımak için Oppo üşenmemiş ve binlerce kulak içi test gerçekleştirerek bu verilerin toplamından faydalanmış. Böylece gürültü kontrol eğrisini her kullanıcının kulak kanalı yapısına göre ayarlayabilmek mümkün oluyor. Telefon görüşmelerinde sıkça karşılaştığımız bir sorun var tabii ki, rüzgar uğultusu. Genelde dışarıda ortamlardayken de hep başımıza gelen bir sorun aslında. Oppo Enco X iki bu sorunu kullanıcısına yaşatmıyor. Bunu da üzerindeki özel olarak tasarlanmış rüzgar geçirmez tel örgülere borçlu. Kavisli tel örgülerin ön kısmındaki deliksiz yapı sürtünme katsayısını etkili bir şekilde azaltıp sesin geçmesine izin veriyor. Böylece rüzgar sesini etkili bir şekilde bastırma şansımız oluyor. Bu özel tasarım sayesinde kullanıcılar dışarıda da hi-fi ses kalitesinden ödün vermemiş oluyor.
Batarya tarafında da Enco X iki sınırları zorlayan bir kulaklık olmuş. Şarj kasası ile birlikte toplamda kırk saatlik bir batarya ömrü söz konusu. Ultra hızlı şarj desteği sayesinde de sadece beş dakika kulaklığınızı şarj ettiğinizde altı saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Son olarak biraz da tasarımından söz edelim. Enco X'in tasarımı modelde de korunmuş. dört nokta yedi gram ağırlığında, yani fazlasıyla yapıda bir şık bir tasarıma sahip kulaklık var elimizde. Ancak bu şıklık ürünün sağlam olmadığı anlamına gelmiyor elbette. Su ve toz geçirmeye karşı dayanıklı olmasının yanı sıra uzun süreli kullanımlarda artan bakteri üremesini engellemeye yardımcı olan antibakteriyel yapı da yine mevcut. Kulaklıkların uç kısımlarının kulak kiri önleyici özelliğe sahip olması da bir başka avantaj. Sonuç itibariyle Enco X iki bir kablosuz kulaklıktan beklediğiniz hemen her özelliğe fazlasıyla sahip ve Oppo Dynaudio işbirliğinden yine kaliteli bir kulaklık ortaya çıkmış. Kablosuz kulaklık tarafında premium çözüm arıyorsanız Enco X ikiye şans verebilirsiniz. Bu videomuzda Oppo'nun Dynaudio ortaklığında geliştirdiği yeni kablosuz kulaklık modeli Enco X ikiyi inceledik. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.